Efendimiz Cuma hutbesine minbere çıkmış konuşurken diyor ki bu kalabalık içinde sizden biri buraya Cuma'ya gelirken çölden geçti. Çölde bir kuyu gördü. Kuyunun etrafında affedersiniz bir köpek dönüp dolanmaktaydı ve susuzluktan ölmek üzereydi bu hayvan. Kuyuya inemiyor. Kuyuda su var ama köpek ulaşamaz. Etrafında dolanıyor. Çölde. Bu adam bu manzarayı görünce devesini yaklaştırdı. Deveden indi, kuyunun içine girdi. Aşağı indi ve kendi ayakkabısına su doldurarak köpeğe ulaştırdı. E, epey de zahmetli bir iş. Yani düşünün yani, değil mi?
Bir sürü iş.
Evde deveden ineceksiniz.
Cuma namazına gitmek varken yol var, sıcak.
Cuma'ya gidecek, deveden ineceksiniz. Kuyunun içine ineceksiniz. Evet. Oradan tekrar tırma ve e, elinizde suyla. Ayakkabısına su doldurdu, köpeğe ulaştırdı. Köpek ölümden kurtuldu. Allah da bunun sebebiyle bütün günahlarını sildi. Ona müjdeler olsun, bunu bilsin. Bakın Allah bir mahlukuna, bir yarattığına göstereceğiniz şefkatten ötürü sizi sever. Benzetmek gibi olmasın. İleride göreceksiniz. Sizin çocuğunuzu birisi sever, başını okşarsa siz de onu seviyorsunuz. Çünkü o sizin çocuğunuza sevgi göstermiştir. Şefkat göstermiştir. Bilhassa e, İslam toplumunda miskinlere, yetimlere, şefkate, merhamete çok muhtaç olanlara gerekli merhameti, sıcaklığı, sevgiyi ve şefkati göstermek Allahu Teala'nın rızasını gerektirir. Allah onlardan razı olur. Tersinden ise, tersini yapanlar ise Allah'ın düşmanıdırlar. Nitekim şeyde yetimi doyurmaz diyor. Eraeytellezi var ya, yetimi doyurmaz, e, yetimi itip kakar, miskini doyurmaz, himaye etmez diyerek Allah sevmediklerini de bize tavsif ediyor. Sevdiği şeyler ise merhamet sahibi olan insanlar. Merhamet gösterenler. Allah merhamet sahibidir. Merhamet sahibi olanları sever ve kendisi merhametlilerin en merhametlisidir.